Öncelikle hoş geldiniz. Firmamız Bursa özelinde ve ilçelerinde toptan gıda ürünü, temizlik malzemeleri, plastik ambalaj malzemeleri tedariği sağlayan bir firma. TENAX araçla tanışmam iki bin yirmi dört yılının sonlarında oldu. Biraz araştırdım. İhtiyacımızı karşılayabilecek kapasitede olduğunu fark ettim. Burada Güroto olan bayiyle Şaban Bey'le irtibata geçtik ve bize ciddi anlamda yardımcı da oldu. Aracı tanımamıza vesile oldu. Karar verdik, netleştirdik. Bu sebeple de TENAX sahibi olduk. Paletli ürün taşımak amacıyla tasarladık. Bunun için de arkaya lift yerleştirdik. Taşıma kapasitesi olarak da yedi palete kadar taşıyabiliyoruz. E, liftle de indirip kaldırmada herhangi bir problem olmuyor. Gayet başarılı olduğuna inanıyorum. Yine iletişimimiz hala devam ediyor. Yaklaşık e, üç dört aydır aracı kullanıyoruz. Diyalogumuz devam ediyor. Bir problemle karşılaşırsak, ki karşılaşmadık bugüne kadar, irtibat halindeyiz kendileriyle. Kesinlikle bizim de etrafımızda bu işleri yapan arkadaşlarımız var. Dost sohbetlerinde muhakkak tavsiye ediyoruz.